Yani bu, ben sen o cephedesin, ben bu cephedeyim. Ee, ben evvel faiz insin diyen cephedesin. Ben de hayır, bu faizin belli bir süre insanların A beklentilerini ve e, davranışlarını, yani enflasyon beklentilerini ve fiyatlama davranışlarını değiştirecek, ikna edecek kadar uzun kalması gerektiğini düşünen taraftayım. Ben ısrarla faiz indirimlerinin tartışılmasının gereksiz olduğunu düşünüyorum ama yani sen her seferinde gündeme getiriyorsun. Peki olur, tartışırız. Çünkü bir Merkez Bankası Başkanı'nın hemen ertesi günü açıklama yapması çok iyi bir haber ve bunu da güzel, ha tabii.
Zaten gündem, gündem tartışıyor onu yani. Kamuoyu tartıştığı için.
Tabii ama ha, e, şeyin Merkez Bankası Başkanı'nın Reuters'a verdiği röportajda söylediği güzel bir cümle var. Ben tam kelimeleri hatırlamıyorum ama Merkez Bankası'na yaraşır kararlılıkta ve e, tutumla biz bu enflasyona yaklaşıyoruz diyor ve bir tek rakamla ben, yani tek çiçekle bahar olmayacağı gibi tek rakamla da ben enflasyon düştü hemen yarın faiz indireyim demek için erken.
Evet.
Diğer taraftan yirmi dört buçuk teknik olarak ilk altı ayın şeyi ha, yirmi dört yetmiş üç, bunu bizim politika faizi yüzde elli, hani bileşiği vergiler vesaireleri düşündüğün zaman elli altı yetmiş böl ikiye, yani yirmi kaça, yirmi beş yirmi sekiz civarında net bir faizden bahsediyorsun.
yirmi dört yetmiş üç, evet.
yüzde dörtlük bir maksimum reel faizden bahsediyorsun. Herkes de alamıyor bunu.
Evet.
Şimdi bu kadar küçük bir reel faizle daha henüz davranışları değiştirip bunları biraz dengeye oturtup ve bir sonraki dönemede ikna edilmiş insanları, yani ya da insanları buna ikna etmek için biraz zamana ihtiyaç var. Onun için faiz tart- indirim tartışmasını ben zinhar erken buluyorum. Ha esas burada hep geçenlerde sohbet ettiğimiz gibi, yani hep konuşuyoruz bunu ama para politikası tek ayak değil. Yanına maliye politikası dedik. Maliye politikasında da vergiler daha henüz gelmedi ve onlar netleşmedi.
Evet. Evet.
Yine vergi de tek başına doğru çözüm değil. Tasarruf tarafında bir takım adımlar atılması lazım. Benim gördüğüm bir iki yerde işte çoklu maaşlardan tekli maaşa inecek gibi bir şey de var. Yani bu ve benzeri adımlar atılması lazım ki biz buradan oluk oluk vergiyi toplayalım, buradan da oluk oluk harcansın.
Hı.
Bu çok doğru bir iş değil. Yani harcama rejimi aynı şekilde devam edecekse vergi tarafını arttırarak sadece bu harcamaların daha uzun süre aynı şeyde devam etmesine yol açarız. Bu çok doğru değil. Diğer taraftan enflasyona ben de daha yüksek çıkar diyen taraftayım. Hatta ve hatta benim enflasyon hesabım ya da pazardaki rakamlardan, ıspanak cevizden bahsediyorum aslında. yüzde üçe daha yakındı. Bir de burada yuvarlama enflasyonu da var pazarda mesela.
Onu söylüyorsun, evet.
Pazarda bozuk para, he, bozuk para kullanımının çok azaldığı bir durumda her şey elli, yüz, iki yüz liralık fiyatlarla açıklanıyor. O yuvarlama enflasyonu yaratıyor. Zaten İTO'nunki de İstanbul Geçinme Endeksi.
Evet.
Benim rakama daha yakın.
Hı hı.
bir altmış dördün içinde hani Merkez Bankası'nın da söylediği gibi işlenmemiş gıda tarafı ve hizmet enflasyon tarafı halen daha yüksek kalmaya devam ediyor. Bu hizmet enflasyonunun içinde ulaştırma Akaryakıt vesaireler var. Mesela daha henüz Temmuz ayında ne olacak sorusunu yanıtı alınmadan faiz indirimi tartışması bence yani zul veya gereksiz diyorum. Çünkü elektrik zammı geldi, doğalgaz zammı gelecek. Bunları eklediğimiz zaman bunların her birinin e, enflasyona doğrudan dolaylı yansımaları mutlaka olacak. Dolaylı dediğim yani elektriğe zam geldiğinde elektrik kullanılarak yapılan üretime de dolaylı olarak bir şekilde zam gelecek demektir. Sonuçta bu bir e, yani bir, bir süre daha izlememiz gerekiyor. İzlenmesi gerekiyor. Fed baktığında bir buçuk yıldır izliyor ya. Yani nereden baksan bir buçuk yılı, bir yılı geçtik, bir yıl, yani bir yıldan fazla bir buçuk yıla yakındır izliyor ısrarla. Ve yok yani
Bir yıldır. Evet. Ha bir evet geçen sene e, başında bir şey olmuştu. Son beş yirmi beş beş elli bandına getirdi. Oradan beri şey etmiyor.
izliyor.
Evet.
Şimdi işin ilginci mesela Amerika ölçülerinde çok ciddi bir reel faiz ödüyor Amerika. Yani beş buçuğa iki buçuk üç civarında, yani kendi içinde orantılı yüzde altmışa yakın, yani enflasyonun yüzde altmışa kadar reel faiz var. Bu yüksek bir reel faiz Amerika için aslında. Ve bugün e, tarım dışı istihdam verisi açıklanacak. İşte yüz seksen dokuz bin kişi bekleniyor. Ve işte, e, işte maaş artışları ve işsizlik oranları var. Eğer orada mesela aşağı yönlü bir fiyat görürse piyasa bunu biraz pozitif algılayacak. Eh artık bu yüksek faiz bir takım şeyleri olumsuz etkiliyor veya ekonomide durgunluk demesek bile yavaşlatıyor. Yavaşlattığı için de müstakbel bir faiz indirimi resmin içine girecektir diye bakacak. Ha yok bu iki yüz iki yüz elli bin gibi daha yukarıda bir şey gelirse Fed gene bir süre daha duracak demektir. E, Fed bu kadar beklerken Merkez Bankası bir veriyle bence hiçbir şey yapmayacak, yapmaması lazım. Doğrusunu yapıyorlar bence.